Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it.
Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdimden, el alem saçıyor keyfinden.
Geziyorum her gün başka bir barda bir
Spiritu mame me me monko. Spiritu mame me me monko. Spiritu mame me me monko.
Canım. Merhaba. Ateş.
Arkadaşlar kanala abone olana Amber, videoya beğeni atana Leon, yorum yapana da Colette çıkar inşallah. Aşağıdan like at, abone ol.
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah,
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçerdi.
Magic.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Ne baş belası bu gönül kirası. Oh, aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Yaparım bilirsin. Benim gözü kara değil. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Amına kodumun hayatı.
Let's do this.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah,
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçerdi. Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it.
Finish him! Finish him!
Bu Farhat'ın deneyi. Farhat ikinci deneyi söyle ama şu an ezan okunuyor. Bir iki dakika bekleyelim.
Dine mermer dinecin babu kıyamete.
Çek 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 çek.
Finish him! Finish him!
Finish him!
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok!
Ağlıyor o yok deyip ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var.
Yıllar oldu senin ellerine de hasretim, ay benim, ay benim.
Damn, mommy. I just wanna.
Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Ay oh.
Ve sen, sen benim best friendimsin.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Olacakları bilseydim gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi? Aç.
Oops, my heart went.
Vermeyeceğim ben, vermeyeceğim istemiyorum. Niye bu kadar korkuyorsun? Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim.
Bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Melodimle kalkınansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeniden. Rapim ile gir balansa yine disco pisti toz dumansa yeniden. Negatife apta.
Merhaba pisi pisi.
Sen neye bakın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Lan manyak!
Biraz tatlı.
Lan caz yapma.
Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Yıkılmadım, ayaktayım. Dert...
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden gör.
Lazanya yapın arkadaşlar.
Ne alakası var ya? Bunu Y B J'ye yapın arkadaşlar gerçekten. Aga şunu Y B J'ye yapabilir misiniz? Ya abi. Yapmayın böyle şeyler. Bunu Y B J'ye lütfen yapar mısınız?
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli.
Güzel bir Rico Map partisi biliyorsunuz.
Bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows, watch me go down. You must be.
We are yeah, we are yeah. She got up in the club, acting like Rihanna. She blazing in the club and the marijuana. She shot her hand down, black top in palma. She no runner, she's so calm, like Rihanna.
Gel yok Chris.
Loving you is a losing game.
Neye bakıyorsun Emre?
Neye bakıyorum aşkım?
Neye bakıyorsun Emre?
Neye baktım aşkım?
Kızın götüne bakıyorsun Emre.
Aa, nasıl yalan?
Ayı gibi kızın götüne zoomladın Emre.
Aa.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük biri. X X'ten Cilon'u biliyor musun?
Ne?
X X'ten Cilon'u.
Tetris Beatbox. <clears throat>
No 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 no.